Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk evliya anlatısı üzerine biraz konuşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de evliya olan Müslüman ve olmayan Müslüman ayrımı yoktur. Bütün müminler amelleri, imanları, takvaları, Allah'ın dinine bağlılıklarına göre Allah'ın veli kuludur. Veli kullar da günah işlerler, yanlış yaparlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala pek çok nebinin yapmış olduğu yanlışlardan bahsediyor ve nasıl düzelttiklerinden de bahsediyor. Mesela Yunus Aleyhisselam diyor ki ben kendime zulmettim. Adem Aleyhisselam da benzeri şeyler söylüyor ve benzeri elçiler de benzeri şeyler söylüyor. Dolayısıyla günahsız, hatasız, kusursuz veli, onlar bizim gibi olamaz, işte biz onlar gibi olamayız, onlar bu kadar değerlidir falan gibi ifadeler aslında İslami değildir. Kur'an-ı Kerim'e uygun değildir. Her insan gibi veli zannettiğimiz insanlar da, çok yüksek zannettiğimiz insanlar da çeşitli günahlar ve yanlışlar işleyebilirler. Bununla birlikte söyleyelim, Allah-u Teala'nın veli kulları onun emir ve yasaklarına uyan, ihlasla Kur'an-ı Kerim'e tabi olan herkesdir. İstisnasız bütün müminler Allah'ın veli kullarıdır. Peki Türk'ün zihnindeki veli nedir? Bakalım neymiş? Arkadaşlar, Ahmet Yaşar Ocak'ın Evliya Menkıbeleri isimli kitabından okuyalım bakalım. Sayfa 38. Bilindiği gibi Türkler Müslüman olmadan önce çeşitli vesilelerle temasta bulundukları kültür çevrelerinde Şamanizm, Budizm, Zerdüştlük, Maniheizm ve Hristiyanlık gibi birbirinden mahiyet itibariyle hayli farklı dinlere girmişlerdir. Bunlardan önce ise uzun yıllar kendilerine sahip oldukları belli bir takım inanç sistemleri vardır. Orta Asya gibi muazzam bir coğrafi sahada yüzlerce yıldır muhtelif Türk toplulukları zikredilen inanç sistemlerinden birini veya birkaçını benimsemiş, zamanla daha çok siyasal sebeplerle birini bırakıp diğerine geçmiştir. Yani Türkler çok din değiştirmiş ve bakın iş nereye varmış. Bu sebeple Türk zümrelerinin girdiği her yeni din onlara yeni bir şeyler öğretip belli ölçülerde düşünce ve hayat tarzlarını etki ederken diğer yandan da o zümrelere uygun birer yapı kazandırmıştır. İslami devir veli kültürü işte bu uzun mecranın izlerini taşır. Türklerdeki veli kültürünün temelini şamanist dönemde atıldığı söylenebilir. Zira eski Türk şamanlarını incelediğimiz zaman bunların Türk veli imajına çok benzediğini fark etmemek mümkün değildir. Gelecekten haber veren, hava şartlarını değiştiren, felaketleri önleyen veya düşmanlarını fırtınalara musallat eden, hastaları iyileştiren, göğe çıkıp uçabilen, ateşte yanmayan Türk şamanları bu hüviyetteki adeta Bektaşi menkıbelerinde ve kısmen öteki tarikatlar çevrelerinde yazılmış menkıbelerin yeniden hayat bulmuş hali gibidir. Bu eserlerde anlatılan Türk velileri işte böyle özelliklere sahiptir. Hatta şamanlar gök tanrı ile temasa geçip onlardan mesaj getirebilen şahsiyetlerdi. Onlar bu kabiliyetleri elde etmek için tıpkı velilerin yaptığı gibi inzivaya çekilerek kendilerini sıkı bir riyazata tabi tutarlardı. Arkadaşlar çok açıktır ki bizim veli anlayışımız, evliya anlayışımız eski dinlerden bize tevarüz etmiştir, onlardan bize kalmıştır. Velileri kurtarıcı görmek, şefaatçi görmek, fanilerden medet ummak, türbelerine yalvarmak şirktir, küfürdür, İslam'a aykırıdır, İslam'dan habersiz yaşamaktır. Allah'ın veli kullarını yarı tanrı gibi görmek Kur'an-ı Kerim'in asla kabul edeceği bir şey.